Üçüncü soru. Şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre öncüllerde verilen fonksiyonlardan hangileri sürekli fonksiyonlardır? Şimdi önce sıfırın soldan ve sağdan limitini yazalım. Limit x giderken sıfırın soluna fx'imin limiti sıfıra soldan yaklaştım 1'e gitti. Limit x giderken sıfırın sağına fx'in değeri de sağdan yaklaştım 2'ye gitti. Şimdi bakalım. Birinci öncül. Sıfırın solundan yaklaşınca fx artı 1, yani soldan limit için yukarıdaki ifadeyi kullanacağım. Soldan limitim burada 1'di. 1 artı 1'den 2 geldi. Sağdan limite bakıyorum. F2x diyor. X yerine 0 yazdım. 2 çarpı 0'dan yine f0'ın sağı geldi. O zaman 0'ın sağdan limiti de 2 idi. Sağdan limit 2, soldan limit 2. Birinci fonksiyonum sürekli. Şimdi ikinci fonksiyona bakıyorum burada. F kare x diyor. X sıfırdan küçükse. Yani y değerinin karesini al diyor. Sıfırdan küçükse soldan limit 1'di. 1'in karesinden 1 geldi. Sağdan limit için fx eksi 1'i kullanacakmışım. Sıfırın sağından limit 2 idi. 2 eksi 1'den 1 geldi. İkinci öncülde sürekli. Üçüncü öncüle bakıyorum. Fx eksi 2 diyor. X 2'den küçükse. Şimdi x 2'den küçük olursa ne olur burada? Şöyle gösterelim. X yerine 2 yazalım. X yerine 2 yazdığımda 2 eksi 2'den 0 gelir. Ama 2'den küçük bir şey yazarsam ne olur? Bu sefer f0 eksi gelir. Yani f 0 eksi. 0'a soldan yaklaştığımda değerim 1'e gidiyordu. Alttaki ifadeye bakıyorum. 2'den büyük veya küçükse ne geliyormuş? F2 geliyormuş. O zaman benim f2 değerini bulmam gerekiyor. Şimdi 2 noktası şurada. Bunun değerini nasıl bulacağız? Hiç denklemi yazmaya bile gerek yok. Neden? Çünkü 0'dan 2'ye, 2'den 4'e. Yani 2 bu kenarın tam ortası. O zaman y değeri de şuradaki kenarın tam ortası olması gerekiyor. 0'dan 2'ye 2 birim var. Tam ortası 1 birim. O zaman f2'nin değeri de burada 1 gelir. Sağdan limit 1, soldan limit 1 birbirine eşit olduğu için burada süreklidir diyorum. Üçüncü öncül de doğru. Cevabım 1, 2, 3 E şıkkı.